Oradaki çalışan insanları motive etmek için uğraşacağınıza demotive etmeyin yeterli diyor. Çünkü yetersiz yöneticiler ilk önce bizi gözden çıkarıyorlar diyor.
Evet.
Konuyla ilgili yazılmış çok güzel bir kitap var. Good to Great diye. Burada bu konu işleniyor. Yani krediyi çalışanlarla paylaşmak. 6 ay sonra yavaş yavaş bu isteklerini yetersiz yöneticilerden dolayı kaybedip işten ayrılmalara başlıyorlar.
Hocam merhaba.
Merhaba Özgür, nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bir önceki videomuzda hocam yetersiz yöneticilerin çalışanlara verdiği zararlardan birazcık bahsettik.
Evet.
Bununla ilgili de başka araştırmalar olduğunu söylediniz.
Evet.
Onlarla ilgili detay dinlemek isterim.
Şöyle, yetersiz yöneticilerin personeline verdiği zarar çok net ortada. Gallup'un yapmış olduğu araştırmayı bir önceki videoda seninle paylaştım. Korkunç rakamlar çıkıyordu ortaya ve bunun sebebi de yetersiz yöneticilerdi. Yine aynı şekilde araştırma şirketi olan Sirota Survey Intelligence diye bir araştırma şirketi var. Burası da 1000'in üzerinde şirkette ve 1,2 milyon çalışanla görüşerek bir araştırma yapıyor. Yani çalışanların iş yerine bağlılığını ölçümlüyor.
Evet.
Şimdi burada çıkan sonuç şu. Gençler, yeni işe başlayan insanların çoğu, hemen hemen hepsi çok büyük bir istekle işe başlıyorlar.
Evet.
Arzuyla, kariyer planıyla, ben bir gün şu olacağım, bu olacağım.
İş bulmuş adam yani sonuçta tabii.
İş bulmuş. Artı dediğim gibi hani genç kariyer planı şu bu. İşe başladıktan sonra bu yapılan araştırma şunu gösteriyor. Şirketlerin %85'inde bu kadar istekli işe başlayan insanlar 6 ay sonra yavaş yavaş bu isteklerini yetersiz yöneticilerden dolayı kaybedip işten ayrılmalara başlıyorlar. Motivasyon düştüğü zaman normalde yönetim ya da o şirketteki karar merciler bunu şey olarak düşünüyorlar. İşte motivasyonu yok bu insanların. Bunlara motive etmek için neler yapabiliriz? Genelde de yönetici, yetersiz yöneticinin mutlaka bu olayla ilgili açıklaması şu olur üst taraftaki patronlara. İşte maaşları düşük veriyoruz, işte şu kadar kazanamıyorlar, bu kadar kazanamıyorlar. Yani bu fix onların excuse'üdür. Bahane budur.
Evet. Hiç kendine bakmaz yani.
Hiç kendine bakmaz. Oysa ki açıklama diyor ki oradaki çalışan insanları motive etmek için uğraşacağınıza demotive etmeyin yeterli diyor. Yani çünkü yetersiz yöneticinin tavırları, tarzı bu istekli insanları demotive ettiği için bir süre sonra adamlar işten ayrılıyorlar. Bu araştırmadan çıkan sonuç diyor ki bu çalışıp da işten ayrılan insanlar yöneticim diyor beni bir sefer kullanımlık gözüyle görüyordu.
Ha, tek kullanımlık kullanat.
Tek kullanımlık, kullanat gözüyle görünüyordu. Yine öne çıkan bu ayrılan insanlarla yapılan görüşmelerde öne çıkan cümleleri seninle paylaşıyorum.
Diyor ki yöneticim her zaman beni şirketin en iyi varlığıymış gibi görüyor olsa da yaşanılan sorunda ilk gözden çıkardığı biziz.
Her zaman böyle oluyor tabii.
Bu da diyor bizi demotive ediyor çünkü yetersiz yöneticiler ilk önce bizi gözden çıkarıyorlar diyor.
Evet. Evet.
Yine aynı şekilde öne çıkan bir cümle diyor ki yetersiz yöneticiler şirkette herhangi bir başarı söz konusu ise bizi takdir etmedikleri gibi başarıyı kendi üzerine mal ediyor. Şirkette bir şeyler yanlış gidiyorsa ve başarısızlık söz konusuysa bunda günah keçisi biz oluyoruz. Suçlu biz oluyoruz.
Tam tersi olmalı aslında. Motivasyonun ve bir yere bağlılığı sağlamanın, daha önce bahsettiğimiz konuda o ownership meselesinde sağlamanın yollarından biri de aslında başarıda krediyi çalışanlara verebilmek. Başarısızlıkta da öncelikle kendine bakabilmek olmalı değil mi?
Konuyla ilgili yazılmış çok güzel bir kitap var. Good to Great diye. Burada bu konu işleniyor. Yani krediyi çalışanlarla paylaşmak. İyi bir lider ki bu sisteme Window Mirror Leadership deniyor. Window Mirror dediği işte pencere ayna leadership'liği. İyi bir ve yeterli bir lider eğer şirkette bir başarı söz konusu ise pencereyi açar çalışanlara, onların hepsini oradan tebrik eder ve der ki böyle bir başarı var. Bu başarı sizin başarınız, benim başarım değil. Aynı şekilde şirkette bir başarısızlık söz konusu ise iyi lider aynayı kendisine tutar. Bir başarısızlık söz konusu, acaba ben nerede yanlış yaptım? Oysa ki yetersiz yöneticiler başarı olduğu zaman kendine mal eder, başarısız olduğu zaman da aynayı oradaki çalışanlara tutar ki lütfen buna bakın, başarısızsınız.
Evet, bu sizin başarısızlığınız, benim değil.
Bu sizi başarısı. Başarı da varsa pencereyi kapalı tutar. İşte buna Window Mirror Leadership deniyor ve burada bu konu çok çok güzel işleniyor.
Evet, güzel bir kitapmış.
Ayrıca şöyle de bir konu var. Buna da ben değinmek istiyorum bunu işlerken. Şimdi burada bir şeyin, personelin çalışmış olduğu iş yerinde üzerindeki onun genel müdürü ya da liderini nasıl gördüğüyle ilgili konuşuyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şöyle bir örnek vereceğim ben. Biz gençken, yani işte liseli yıllardayken o dönemlerde her okulda 3-5 tane Michael Jackson vardı.
Taklit yaparlardı.
Tabii taklit yaparlardı. Niye? Loafer ayakkabılar, beyaz işte çoraplar, pantolonun paçası kısa ve çoraplar görünüyor.
Tabii.
Fötr şapkayı giymiş falan falan falan. Bunu niye yaparlardı? Şunun için yaparlardı. Herkes onu kendini lider olarak, o başarıdan dolayı lider olarak görmüştü.
Rol model.
Rol model, gözünde bir liderdi. Lider olduktan sonra ne yapıyor bu insan? Onun gibi olmak istiyor.
Gençlerde bu daha yaygın. Hani orta yaşta da yine aynı şekilde birisini rol model alıp onu takip edebilirsin. İşte mentor mentee programları daha sonraki videolarda konuşabiliriz ama oralara girmek istemiyorum. Rol model olarak alır, oradan ilerlersin. İşte Michael Jackson örneğini bunun için veriyorum. Onu rol model alıyor.
Evet.
90'lı yıllarda yine gençler içerisinde bir sürü Tarkan görüyordun. Niye görüyordun? Çünkü oradaki insan gibi giyinmeye başlıyor ona duyduğu hayranlıktan dolayı. Saçını onun gibi kestirmeye başlıyor. Bu örneği alalım lütfen. İşe yeni başlamış çalışan insanın üzerinde uygulayalım. Şimdi işe yeni başlamış, üzerindeki lideri örnek almak istiyor.
Evet.
Onun gibi davranmak istiyor. Onun gibi giyinmek istiyor belki. Belki onun gibi konuşmak istiyor. Eğer yönetici doluysa, donanımlıysa, liderlik özelliklerine sahipse bu alttaki insan Michael Jackson, Tarkan örneğindeki gibi onu örnek alıp onun peşinden gidiyor. Ama eğer üstündeki yönetici yetersizse, beceriksizse bu durumda ne yapıyor bu insan? Bir süre sonra oraya olan saygısını kaybedip iş yerinden ayrılıyor. Bu kadar basit.
Şöyle bir şey de olabilir, daha tehlikeli bir durumda olabilir. Beceriksiz, yetersiz dediğimiz, yani başarılı olmayan bir lideri, işlevsiz bir lideri örnek alıp kendisi de işlevsiz, <laughs> becerisiz ve yetersiz bir çalışan haline dönüşebilir.
İşlevsiz.
Onu o şekilde de örnek alabilir yani.
Tabii.
Günaydın demeyen bir yönetici, günaydın demeyen işçiler takip edebilir.
Aynı şekilde. Mesela ama burada mesela %85'lik oran diyor ki bu gençler örnek alacağı bir lider göremediği için iş yerinden ayrılıyor.
Motivasyonları düşüyor ve ayrılıyorlar.
Motivasyon düşüyor ve ayrılıyor. Ve oradaki o cümle çok hoşuma gidiyor. Bu durumda diyor yöneticiler, üstteki yöneticiler orada motivasyon düşük olduğu için personelin motivasyonunu arttırmak için uğraşıyorlar. Hayır. Sadece bu baştaki işlevsiz yönetici onları demotive etmesin, olay yeterli.